Peki size soruyorum.
Oldurmayacağım.
Sveta Hanım son bir şans.
Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere Anastasia ve Caner'in başlangıçtan sonuna giden süreci anlatacağız.
Arkadaşlar, Anastasia ilk geldiğinde nasıldı? Çok saygılı ve edepli bir şekilde oturuyordu. Fakat daha sonra Melek Hanım'ın davranışları onu bozdu.
Çünkü Melek Hanım gerçekten Anastasia'ya karşı çok sert ve ağır cümleler kullanarak onun kalbini kırdı. Anastasia Melek Hanım karşı mücadele verse de ne yazık ki bu mücadele sonu iyi bitmedi. Yani Caner'le en son nikah masasına oturduklarında Melek Hanım hastalanarak hastaneye gittiğini söylediler. Caner o anda annem diyerek Anastasia nikah masasını terk edildi. Yani bana göre bir bayan için bu durum çok ağırdır. Yani bu psikolojiyi atlatamazsın, biliyorsunuz Anastasia orada gözyaşlarına boğuldu. Çünkü en mutlu günü zehir oldu gibi bir şey oldu.
Zehir oldu çünkü bir kadına asla bu yapılmaz arkadaşlar. Nikah masasında bırakılıp gidilmez. Caner'in yaptığı gerçekten çok ayıp ve Anastasia'yı hak etmediğini sonuna kadar da göstermiş oldu.
Evet, Caner bu süreçte hiç dersini iyi çalışmadı ve bu programda gördüğüm kadarıyla Anastasia hep yalnız kaldı. Ama Anastasia geçen programa gelen annesi Svet Hanım hadi kızlarım gidiyoruz dediğinde Caner'in elini gerçekten bırakmadı.
Evet.
Anastasia bu hareketi gerçekten beni etkiledi.
Ben gurur duydum.
Gurur, gurur duydum. Çünkü Caner Anastasia'yı nikah masasında terk edip gitmişti.
Evet.
Ama Anastasia gerçekten sevgisini gösterdi. Caner ne yazık ki bu şeyde sınıfta kaldı.